Hasretimin yıllardan beri bel bağladığı, işte odur düşüncelerimin başucunda. O göğsünün taşkın hareketi avucunda. Gözlerinde rüyaların gülüp ağladığı. Kendi bahçesidir onun içinde gördüğüm. Yollar yine her günkü gibi yaz uykusunda. Ve yaban çiçeklerinin buruk kokusunda. Her ikindi günlük rüyasını gören mürdüm. Onun da dudaklarında bir eskiye dönüş. O da yüzmede bir ses yığını üzerinde. Bin hatırayı bir anda duyan gözlerinde, insana ruhlar dolusu haz veren düşünüş. Sonra kızlık kadar temiz, aydın bir açılma. Evine giden toprak yolda o yine çocuk. Yine uykuyla başlayan alemde yolculuk. Ve taptaze sabahlar kayısı dallarında. Hasretimin yıllardan beri bel bağladığı, işte odur düşüncelerimin başucunda. O göğsünün taşkın hareketi avucunda. Gözlerinde rüyaların gülüp ağladığı.